Merhaba değerli öğrencilerimiz. Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti konusuyla baş başayız. Avrupa'da din savaşlarından modern devlete bakalım nasıl geçiş sağlandı. 12. yüzyıldan itibaren İngiltere ile Fransa Roma hukukuna, yani bir modern hukuk anlayışına dayanan yönetim mekanizması geliştirmiş ve papalıktan bağımsız hareket etmek istemiştir. Bu yolu seçmiştir. Bu da Avrupa'da kilise ile krallık, monarşik yapıların mücadelesini doğurmuştur. Bu mücadelelerde kilise zaman içinde güç kaybetmeye ve inandırıcılığını da yitirmeye başlamıştır. 15. yüzyıldan itibaren ise halk arasında kiliseye karşı artık eleştiri dozu artmaya başladı. Din temelli siyasi mücadeleler Avrupa'da görülmeye başlanmıştır. 17. yüzyıl ortasına kadar devam eden mücadelelerde Avrupa'nın en büyük sülalesi Habsburglar Avrupa'ya hakim olma amacına ulaşamadı. Bölgede politik çoğulculuk egemen oldu. Bölgesel güçler, politik değerler, monarşiler Habsburg planlarını yok etti. 30 yıl savaşları 1618 ve 48, 30 yıl. Avrupa'da din alanında başlayan fakat arkasında aslında bir takım siyasi, sosyal ve ekonomik rant gelişmelerinin yaşandığı, bulunduğu bu mücadeleler iki tane temel sebebe dayandırıldı. Biri Habsburg hanedanlığının Avrupa'da mutlak güç olma isteği. Topraklarını evlilik veya veraset, babadan oğula, akrabalar yoluyla günden güne artıran Habsburglar Avrupa'daki genişleme siyasetini bazı ülkeler tabii ki istemedi. Mesela Fransa. Mesela bölgedeki devlet ve prenslikler Habsburglara zaman içinde baş kaldırdı. İkinci sebep ise Alman teolog, din adamı Martin Luther'in başlattığı Protestanlık hareketidir. Luther başta endüljans satışı, yani kilisenin cennette arsa satması, cennet kağıdı satışı olmak üzere kilisenin maddi uygulamalarına karşı 95 maddelik bildiri ile Wittenberg Kilisesi'ne kapısına çakmıştır, itiraz etmiş ve Avrupa'da dini ayrışmalar, protestanlık başlamıştır. Özellikle Almanya'da Saksonya ve Brandenburg gibi Almanya'nın büyük prenslikleri Luther'i desteklemiştir. Habsburglara, Katolik Kilisesi'ne karşı, Papa'ya karşı. Alman İmparatoru mevcut Lutherciler dışında kalan insanların Luther'i desteklemesini yasaklamıştır. Hatta aforoz tehdidinde, dinden atma tehdidinde bulunmuştur. Bunun üzerine 5 Alman prensi ve 14 şehir imparatoru Alman imparatorunu Habsburgları protesto etmiş. Bu nedenle Martin Luther'e taraf olanlara Hristiyan yeni cemaate Protestan denmiştir değerli arkadaşlar. Protestanlarla Alman İmparatoru Şarlken arasında 25 yıl bir savaş süreci yaşandı. Ve süreç 1555 Augsburg Antlaşması ile sona erdi. Bu antlaşma ile Protestan mezhebi ile kilise Almanya'da resmen tanınmış oldu. Papa Almanya'da bir yeni mezhep ve kiliseyi resmen tanımış oldu. Tabi Augsburg Antlaşması ile Almanya'daki prenslere istediği mezhebi seçme özgürlüğü verilmesi, Lutherci prenslerle Katolik prensler arasında bir barış sağlanılma çalışılması diye geçmiştir siyasi tarihe. Yani bir barış sürecine girelim. Bu mezhep mücadelesi Almanya'da herkes zarar veriyor. Barışalım diplomasi uygulanmıştır. Halkın durumu çok enteresan. Augsburg Antlaşması'na göre prensler istediği mezhebi seçebildiği halde halk, bakın lütfen kaçırmayın burayı değerli arkadaşlar. Halk ise ya bağlı bulunduğu prensin mezhebine giriyor. Çok enteresan. Ya da zorunlu olarak göç ettiriliyor. Çok ilginç bakın. Halka değil, farkında mısınız? Sendeyiz hocamın kıymetli öğrencileri. Prenslere mezhep özgürlüğü tanındı. Protestanlar Augsburg Antlaşması ile önemli haklar elde ediyor ve süreç içinde Katoliklerle, kiliseyle, papayla eşit bir hale geldiğini görüyoruz. Her ne kadar bu antlaşma Almanya'daki ayrılıkları sona erdirmeyi amaçlasa da arkadaşlar şimdi bir yüzyılların Katolik kilisesiyle yeni kurulan Protestan kilisesi var. Yani zaten birlik değil. İki Almanya'nın ortaya çıkması gayet bakın doğal değil mi arkadaşlarım? Zaman içinde bunların illaki mücadelesi sert şekilde geçmeye bakın zaten yol açacak yani.
Martin Luther'in öncülüğünde başlayan Almanya'daki hareketler Avrupa'ya yayılması gayet doğal. Çünkü Papa'nın, Habsburgların egemenliği Avrupa'nın birçok yerinde devam ediyor. İşte buna yeter diyenler var. Örnek Fransa'da Calvin önderliğinde Calvinizm hareketi ortaya çıkmıştır. Hatta baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, Calvinizm Fransa'da, hatta İngiltere'de Anglikanizm mezhebi ortaya çıkmıştır. Bakın enteresan. Yani kilisenin artık gücü Avrupa'da giderek izole olmaya başlamış, yok olmaya başlamıştır. Hatta İngiltere'deki Anglikanizm mezhebinde bir enteresan durum söz konusu. Yetki kilise değil, kraldır. Yani yetki sahibi kilise değil, kraldır değerli arkadaşlarım. O da enteresan. Yani dünyevi bir devlete dönüş, farkında mısınız? Dini devletten bir dünyevi devlete dönüş yaşanıyor farkındaysanız. Avrupa geneline yayılmaya başlayan Lutherci hareketlere Papa Katolik reformu yapmak zorunda kaldı. Yani kendi mezhebin ağırlığını korumak, mezhebinden kaçışları engellemek için değerli arkadaşlar. Bu reformla Katolik Hristiyanlığa karşı girişilen hareketlerin hızı kesilmeye çalışıldı. Ancak alınan kararlar Katoliklerle Protestanların anlaşmasını imkansız bir hale getirmiştir. Bohemia, Almanya bölgesinde Protestan Çekler ile Kutsal Roma İmparatorluğu arasında başlayan mücadele sürecinde İngiltere ve Hollanda Protestan Çekleri bakın desteklemiştir. Demek ki mezhepsel savaşlar siyasi argümanlar da çıkar ilişkileri de arkadaşlar bakın yarattığını çok rahat görebiliriz. Kendi birliklerini oluşturan Katolik ve Protestanlar arasındaki dini ve siyasi ayrışma çok doğal. Bütün Avrupa'da sertleşmiş ve mücadele dozu zaman içinde artmıştır. Uzun süre devam eden mücadeleler tüm Avrupa'yı yoksulluk içinde, ekonomik darboğazda bırakmıştır. Dini sebeplerle başlayan mücadeleler din faktörü zaman içinde önemini kaybediyor. Siyasi rant, güç ön plana çıkmaya başlamıştır. Katolik olan Fransa'nın bile, bak Katoliktir Fransa, Papa'nın, Şarlken'in Kutsal Roma'nın yanında yer almadığını görüyoruz. Bilakis Protestanlarla beraber ittifak haline geçmiştir. Demek ki amaç din merkezi başlayan burada siyasi güçler ortaya çıkmış. Ki Fransa'nın amacı zaten Protestanların yanına geçmesinin amacı belli. Kutsal Roma'nın büyümesini, Alman İmparatorluğu'nun büyümesini engelleme isteğidir. Aynı mezhepler olduğu halde siyasi çıkarlar ön plandadır değerli arkadaşlar. Çok taraflı diplomasinin ilk örneği Westfalya Barışı ile 30 yıl savaşları Avrupa'da sona ermiştir. Westfalya Barışı sonrası Fransa ile İspanya artık onlar kendi sorunları, yani 17. yüzyılın ikinci yarısına kadar savaşmaya devam ediyor arkadaşlarım bu arada. Özel bir nüanstır bu. Çünkü yani Fransa Kralı Louis reşit olana kadar fiilen Fransa'nın hükümdarı olan Kardinal Mazarin İspanya tamamen yok edilmeden Fransa'nın rahat edemeyeceğini düşünüyor. İspanya'nın askeri üstünlüğü ve yeniden büyük imparatorluk kurma hayali baktığımız zaman bu sorunların temeli olmuştur. Westfalya Alman tarihinde de bir çağın sonu olmuştur. Ve Alman topraklarında dikkat, Danimarka, İsveç, Fransa gibi yabancı devletlerin dış müdahale ortamı ortaya çıkmıştır değerli arkadaşlar. Ve Avrupa'da 30 yıl süren kaos ortamına 1648 Westfalya Antlaşması son vermiştir. Westfalya Antlaşması birçok devlet temsilcisinin bir araya gelip imzaladığı tek bir anlaşma değildir. Habsburg elçilerinin Fransa ve İsveç'le ayrı ayrı imzaladıkları ikili anlaşmalara verilen genel bir isimdir. Herkes masada toplu halde değil. Burada yapılıyor anlaşma, burada yapılıyor. Almanya Fransa ile yapıyor, Almanya İsveç'le yapıyor falan. Yani tek bir anlaşma özelliği göstermez. 1815'teki Viyana Kongresi'nde uygulanacak olan konferans diplomasisi, evet, Westfalya Antlaşması konferans diplomasisine bir temel örnek olaraktan dünya siyasi tarihinde yerini almıştır. Yani konferans diplomasisi ilk örneği Westfalya Antlaşması'dır değerli arkadaşlarım.
Westfalya Antlaşması'nın sonuçlarına baktığımız zaman 30 yıl savaşları sonrası düzeni sağlamak için toplanan konferans Avrupa'nın ilk büyük konferansı sayılır. Daha önceki uluslararası konferanslar dini karakter gösterirken Westfalya Barışı'na katılan devletler savaş ve iktidar sorunlarını din etkisinde kalmadan tartışmıştır. Yani dini değil, dünyevi bir özellik göstermiştir değerli arkadaşlar. Papalık temsilcisi konferansta dinlenmedi bile. O bağlamda yani anlaşma metnine Papa'nın imzasına bile yer para açılmamıştır. Böylece kilisenin gücü sınırlandırılmıştır değerli arkadaşlar. Westfalya'da Augsburg Barışı'nın hükümleri yenilenmiş. Almanya'da Katolik, Protestan, Kalvinizm geçerli mezhepler haline getirilmiştir. Yani yeni mezheplerin yayılması artık anayasayla, bir maddeyle, bir bağıntıyla herkes tarafından ortak imza altına alınmıştır. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun parçalanmış olduğu da uluslararası hukuk açısından doğrulanmıştır, kabul edilmiştir. 30 yıl savaşları sonrasında Fransa artık Avrupa'ya siyasi açıdan yön veren devlet konumuna gelmiştir. İngiltere'de güçlü bir devlet olarak Avrupa'da yavaş yavaş gelmeye, adımlarını duyurmaya başlamıştır. Bazı Avrupa ülkeleri topraklarını genişletirken özellikle Almanya'da gerileme ve iç kargaşa doğal başlamıştır. Hollanda, Portekiz ve İsviçre bağımsızlıklarına kavuşmuştur. Bu kaos ortamında, Avrupa'nın kaos ortamında değerli arkadaşlar. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun Avrupa'yı tek bir imparatorluk çatısı altında birleştirme siyaseti gerçekleşmemiş ve bu politikanın yerini bugün de geçerli olan dünyadaki denge siyaseti almıştır. Avrupa'daki dini etkenler yerini modern diplomasiye bırakmıştır. Uluslararası alanda modern devletler hukukunun temeli atılmıştır. Dünyevi, bakın dini değil artık. Dikkat. Evrensel imparatorluklar süreç içinde yerini ulusal krallıklara ve ulus devletlerine bırakmıştır değerli arkadaşlar.
Modern devlet tarihin ilk dönemlerinden itibaren toplumun üzerinde siyasi otorite kurulduğu bilinmektedir. Bununla birlikte modern devlet anlayışı Avrupa'da Westfalya Antlaşması'nda itibaren ortaya çıkmıştır. Hukuk çerçevesine bakmak lazım bu olaya. Modern devlet anlayışında kilisenin devlet toplum üzerindeki etkisi, tahakkümü yoktur, azaltılmıştır. Böylece merkezi otorite dünyevi devlet ülkenin tek hakim noktası haline gelmiştir. Modern devletlerde merkezi bir ordu bulunur ve merkezi otoritenin koyduğu hukuk kuralları her zaman korunmalı, geçerli kılınmalı ve topluma hukuk adına bir toplumsal barış getirmelidir. Modern devletlerin anlayışı budur değerli öğrencilerimiz.